3, 2, 1.
Evladım.
Tövbe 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 tövbe.
Sen kaç yaşındasın? Ben bileceğim.
<laughs> Efe inan ona binemezsin anneciğim. Efe. Efe olmaz.
Oğlum. Oğlum.
Olmaz demişti.
Biraz böyle aşağılara doğru açılabilirsek ben de.
<laughs> Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl?
Keyifler nasıl?
Umarım iyisinizdir. Biz bugün geldik. Şimdi markete gireceğiz. Markette telepati challenge alışverişini başlatmış bulunuyorum.
Emir nerede dersiniz? Emir anneannesiyle beraber.
Anne boşalan ya. Beni.
Utanıyorum, çekil gidiyorum ben.
Utandı. <laughs> O da utandı fark etmeden. Bekleyin. Mayın şunu. Hayır oğlum. <laughs> Dedim hayır diye. Bir şey diyeceğim. Bir konseptimiz tamam belirgin de bunun bir kuralı olmalı, yoksa önüne geçemiyoruz.
Kural sende, kuralı sen koyacaksın. Biz değil.
Ha?
Kuralı sen koyacaksın.
Kuralı ben mi koyacağım?
Evet.
Yandık o zaman.
Bir dur ya.
Saklayın saklayın. Heh.
Çek, acıyor acıyor.
<laughs>
Tamam böyle süper. Bakayım nerede? Anneciğim oradan çıkmayı bir denesen mi? Ha?
Saklandı buraya.
Kırılır, çanak kırılır.
Kırılmaz. Çıkmıyor.
Şimdi bizi atacak orada bir şey saklıyor bunlar diye.
Ne taraftan ne alışveriş yapacağız?
Abur cubur yapalım mı?
Hadi yapalım.
Hadi.
Burası değil.
Tam senin sevdiğin gibi. <laughs> Aa.
<laughs> Bak tam senlik. Minik.
Sığmaz değil mi?
Sığmaz. O tosun baksana buraya nasıl sığ?
Ya Derya. Arkadaşlar bizim kuzenimizin, Can abimizin ablasının bir kedisi var. Maşallah 8-9 kilo civarı. Buraya hayatta sığmaz herhalde. Hatta biz onun için videosunu çekmiştik.
<laughs>
Çok zayıftı. Şimdi bu tosun gibi.
O zaman tosunu istiyorsanız sevmeye bir gün gidelim, yorumlarda yazın siz de.
Gidelim ya. Bu bölüm ne güzel.
Aa, bu bölümde de kitaplar var hep.
Yeni futbolcular.
<laughs> İnme oğlum, niye iniyorsun?
Ne oldu lan? Sakin ol. Allah.
İnme Efe'ciğim.
Dur bu telepatiydi, şey değildi.
Abla şuraya yaklaştır, Allah! Efe hani
Kitap görünce kendini kaybeden Efe.
sen şey yapacaktın, yatacaktın. Efe hadi gel. Koş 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 koş.
Beni sev.
Boşa böyle daha iyi. Efe şunun güzelliğine bir bakar mısın? Bir bak kalk. Nasıl?
Burası doğru.
İlk ürünü ben seçtim. Ketçap mı mayonez mi? Barbekü mü? Bunlardan?
Evet, olmaz mı?
Olur. Bu.
Aa, Efe vampir dişi var.
Tamam.
Değişik olsun değil mi?
Önce hangisi onu seçmelisin.
Evet. Bir tane bu olsun. Üç.
Evet 3 tane seç. Diğeri?
Bir de sarı olsun. Yok, portakal halkası mı olsun?
Tamam. Yok ya, sarı olsun. Sarı daha iyi ya.
Tamam, sarı
Sarı olsun tamam. Mavi.
varmış ya. Ay, kafayı yiyeceğim.
Karar ver.
Gel son kararı sen ver. Gel anneciğim. Göster hangisi? Meyve sulu alalım.
Bu tamam.
Bu da çok güzel.
Bakalım tamam. Allah. Meyve sulu aldık.
Tamam.
2 tane vampir dişi aldım.
Hı.
Peki sarı mı pembe mi?
Bir de sarıyı aldık.
Bir tane sarı. Bu daha çok dikkatimi çekti.
Tamam. Efe. Anneciğim hadi gel, devam ediyoruz. Şimdi sıra sende. Diğer parçayı sen seçiyorsun. Şu an bir şey alamazsın, sıra Efe'de.
Öyle mi?
Eller yukarı. Parçayı sen seçtin. Şimdi sıra Efe'de. Hadi bakalım. Tutma, üçlü seri yapacağım. Bakayım.
Ne seçtin?
Bunlar mı diyorsun?
Vay. Bir tane daha.
Bunlardan 3 tane daha lazım. Aynılarından.
Hallet.
Tamam, ikinci partı hallettik. Şimdi üçüncü part teyzende sıra.
Ben de sıra.
Ama gözlemle, istediğin anda geriye dönüp istediğini alabiliriz.
Buldum ki zaten.
Abla sende sıra.
Ben de bakıyorum. Tamam. Bence iyi.
Tamam, tamam, iyi. Efe sende sıra. <laughs> İnanmıyorum Efe sana ya. 1, 2. Bundan peki normalde yiyeceğim. Efe bak yukarıda da var.
Ne yaptı?
Lupolar var. Lupo.
Ama ha
Moru bırakıp lupo alabilirsin bence. Daha mantıklı değil mi?
Ama hepsi Halley.
Hepsi halle olmak zorunda değil ki. Aynı çeşit. Baksana lupo gibi hepsi.
Canım size ne?
Tamam sen ondan iste.
Bögürtlenli alacağım, bögürtlenli.
Ne?
Gırtlenli.
Bir şey söyleyeceğim. Yani neden küçüklerden denemiyorsun, büyükleri alıyorsun? Açınca bayatlar yani hemen.
Evet Efe ama şöyle bir şey var.
Bakarım.
Zaten küçüklerden aldı.
Ya ben av oynamam.
Tamam gel istediğini al. Tamam gel gel gel.
Ya yok ya.
Abla mızıkçılık yapamazsın.
Ama bir şey söyleyeceğim bak. Hayır, boş yere para verdirmem ya. Küçüğünü alıyor hem büyüğünü alıyor.
Atacağız.
Hem bir kere ben küçüğünü seçerse anlarım, büyüğünden de onu seçiyor.
Büyüğünde bögürtlenli var mı bögürtlenli?
Al işte.
Var mı?
Al burada işte bak bu.
Var.
Bu mu?
Yok.
Bu yok. Abla.
Var mı?
Yok.
Yok.
Al hadi al tamam.
Hepsini al.
Bir tane daha vereceksin. Ver. Her gün böğürtlen yiyor.
Bögürtlen.
Tabii canım biliyorsun Tokat'ta hep böğürtlenli yiyorlar. Babanın en sevdiği tatlıların içinde hep böğürtlen var.
Bundan ye.
Sıra Tubi'de.
Bak ben ne kadar makul şeyler seçiyorum aslında. Farkında mısınız?
Evet.
Arkadaşlar oynuyoruz ama bayatlasını da istemiyorum yani. Yanlış mı söylüyorum?
Doğru, haklı. Baharatlıları mı seçtin?
Baharat.
Tamam.
Biraz sade seçeyim yani. Olur mu? 3 tane böyle yiyeyim.
Gayet mantıklı.
Alacağım değil mi onlar?
Evet.
Bir tane daha aldım. 3 3. Tamam.
Sıra sana geldi, seçebilirsin. Efe, baksana balık kraker, balık kraker, pizza. Süper değil mi?
Kurban olayım küçüğünü seç. İlla büyüğünü seçme.
Seçmek istiyorsa karışamazsın. Bedavaymış gibi alma, para veriyoruz bunlara. Ha?
Şu aslında namaste. Bak şu şey namaste aslında.
Namaste ne?
Namaste hani durmak hani böyle falan o anlamda.
Şükran.
Hani ben mesela emoji.
Sen böyle yapacaksın oğlum. Böyle, böyle yapacaksın. Ha? Doğrusu bu. Yürü. Yürü. <laughs> Öyle değil de şöyle oldu mu dua namazda biliyorsun olan bir şey. Parmaklarını da kapan. <laughs> Aha buldu. 1, 2. Başka?
Ki
1, 2. Ne oldu?
kafasına yumruk teyzem bana var.
<laughs> Gel oğlum nereye?
Ya biraz şöyle olsun ya.
<laughs> Tamam, üçlü seriden bir tane.
Vallahi bir tane yapıştı.
2, 3. Tamam.
Tamam. Ve sıra sende.
Cipsler var, cipsler Efe. Cipsler var. Cipsler var.
Ne yapıyorsun anneciğim öyle?
Efe gene bir sana.
<laughs> Yemeyeceğin şeyi alma. Al al, onların hepsini sana yediririm teker teker mentosları. Gel buraya. Sen de biliyorsun.
Sınıftan bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Gürbüz sınıfa girince saklanır kek sıralar.
Kek sıralar. Kek, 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 kek. Havuçlu olsun, havuçlu. Ne olur havuçlu al, havuçlu. Onu yiyeceksin o zaman kakaoluyu. Ya vallahi havuçlu güzel diyorum sana. <laughs> Arkana bakma. Tam arkana. <laughs> Dedim ben sana. Abla gong yemiyorlar ki artık. <laughs>
Karakol. Çekirge.
Ben bir şey buldum, hani kulağına söyleyeyim mi? Gel gel gel.
Tereza.
Mumbar, şırdan, sushi.
Anneciğim hadi annem. Hadi benim bebeğim.
Dur.
<laughs> Tamam. Sen sonuncuyu seçtin. Efe hayır seçtin artık.
Demiştin ama.
Efe son sıra sende. Hayır ya kamerayı kapatınca konuşamazsın öyle.
Hadi gidelim. İki tane seçenek seçelim.
Sen de sonuncuyu seçeceksin de seçtin artık, yürü hadi.
Ne olur. Ya. Çaktırma.
<laughs> Allah ya kamerayı kapatınca konuşuyor bir de.
Efe görme. Allah aşkına.
Hayır dedim sana abla.
İnsanların da şey yapma.
Abla bak kamerayı kapatıyorum.
Derya. Yakın ben bir şey bulamam.
1, 2, 3 tane içecek eklemen gerekiyor biliyorsun. İlki bu, tamam. Bakalım ne alıyor.
Bak gitti yine siyah seçiyor. Sevmediğindir o, ben sana söyleyeyim bak.
Gitti yardıma dayanamadı.
Ne dedi?
Teyzen dayanamadı. Tamam son bir parti daha. Abla bırak onları. <laughs> Sende değil sıra. Teyzem bunları aldı.
Seçtim Efe, seçtim. Vallahi seçtim.
Ya bir şey diyeceğim ya. Benim değil ki onlar. Bırak onları.
Bırak onları abla.
Git koy yerine. Ablamla ağlar.
İki tane.
Hayır abla bırak onları.
Ama bir saniye, bir dinle bir dakika.
Tabağında kalanı.
Bir saniye bir dinle lütfen.
Abla fantaları bırakıyorsun.
Bak. Aa.
Abla. <laughs> Git onları bırak abla. Bırak onları gidip. Onları kendi cebinden al istiyorsan. <laughs> Hadi abla bırak, o bunları seçti, kasaya gidiyoruz artık.
Ya teyze bıraksana ya.
Tam bıraktı. Bıraktı. Tövbe yarabbim. Hadi bakalım gidiyoruz. Aa, sevimli Nutellalar.
Ne güzel. Bak bu romantikmiş.
Bu da sanatçıymış evet.
Ben buldum.
Moda ikonu.
Efe en iyi doğum günü yıldızı.
Ben çok iyi bir sanatçı olduğum için.
Derya bir dakika. Rock yıldızı. Ondan sonra şef var.
Efe sen hangisini
Ben seçeyim.
Bir dakika.
seçersin diye teyze.
Sen klasiksin diyorsun.
Hayır. Hayır. Arada kaynatmayın.
Ben kendime seçiyorum. Neyi seçtim biliyor musun? Olayım ya da süper kahraman olayım.
Ben de seçeyim mi? Anneciğim bana.
Senin seçeceğin belli, romantik. Ah, al sen romantiksin.
Hayır ya. Efe bana şey bul bir tane. Obur. <laughs>
Ona direkt bunu vermemiz lazım.
Al Derya. Al birader sana diyoruz. Şefin yemekleri buyurunuz.
Hadi gidiyoruz artık. Efe nereye gidiyor?
Aa orada şu an gidiyor.
Hala koşuyor. Efe nerede Allah aşkına ya?
Gelir şimdi. Da göremiyorum. Ha geldi geldi.
Ne oldu? Ne bu oğlum? Yine bir şey bulmuş abla. Alıyor muyuz? Almayalım. Almıyoruz anneciğim.
Ya.
Almıyoruz değil mi abla? Almıyoruz anneciğim. Alacak mıyız abla?
Alıyoruz.
Almayacakmışız.
Bak.
Teyzene verirsen almama şansımız var mı? Yok. <laughs> Yandık evladım, yandık. Sence ne kadar tutar?
2.
Arkadaşlar sizce ne kadar tutmuştur?
1.80.
Yorumlarda yazın.
1.800.
Efe 1800 diyor.
Ya 1800 veya 2000.
1800'ün 2000 mi diyorsun?
Evet, 1800 veya 2000.
Göreceğiz bakalım. Ben de diyorum ki 2,5 tutmuştur. Abla sence ne kadar tutmuştur?
Düşünmek bile istemiyorum.
Tahmin et.
Bilmiyorum.
Yorum yapamadı.
O sırada 6000 çıkar.
Şu an düşünmek <laughs> istemiyor.
O sırada teyzem öderken duygularım darmadağın anlayamazsın.
Bundan mı? Anlayamazsın.
Aa. <laughs>
<laughs> Şu an söylerken sen de şarkıyı bir anda İbrahim Tatlıses'e bağladığını fark ettin değil mi? <laughs> Abla ne kadar?
Şuna şuna.
Abla ne kadar?
2553 lira.
Tebrik et beni. Başarılarımın devamını dile. Bu gözlerim var ya, aynı o kasadaki gibi böyle. Direkt görüyor böyle, barkodları okuyor. <laughs> Açtın değil mi? Dayanamadın değil mi? Ha? Haydi bakalım gidiyoruz. Aa süper. Senin odayı yenilemek farz oldu artık. Bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet, şimdi bunun gidip ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda telepati challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Ama bir ödülümüz olsun mu?
Nasıl bir ödül?
Olsun.
Evet, 2500 lirayı kazanırsan bana verin geri.
Ya bana <laughs> niye sana vereyim Allah aşkına ya?
<laughs> İstiyorum parayı geri istiyorum.
Arkadaşlar ödül mü olsun ceza mı? Ki ben cezadan yanayım. Ceza diye düşünüyorsanız lütfen yorumlarda cezasıyla birlikte bize yazın. Sizleri çok seviyoruz. İsimlere geçiyoruz.
Hadi.
İsimlerdeyiz.
Selçuk, Azra, Başak, Tuana, Umut, Ayşe Sema, Hiranur Çapan, Ayşenur Karaman, İkra, Hacer, Pervin Topuz, Zeynep Mina Çepni, Defne, Aybek, Ayaz, anneleri selam söylüyormuş. Öpüyoruz hepinize selam. Sevcan, Peksen, Sezer, Deniz, Mehriban, Mahire, Abdullah, Eymen Asaf, Ecrin, Arzu, Sümeyra, Mete Alp, Mehmet Kemal, Ertuğrul, Cengiz Kaynak, Melike, Selçuk, Azra, Cihangir Başar Topbaş, Yavuz Selim Çoltu, Kadriye, Hüseyin Efe, Ali Yaman Şeker, Zeynep Gülistan, Ceylin Taşkıran, Buse Solmaz, Beynay, Beyza, Medine, Ayşe Eflal veya Aye Eflal, bilmiyorum öyle yazılmış. Buse, Bera, Rüzgar, Mina Ergün, İlkenur, Cansu, Fidan, Sümeyye, Alparslan, Cesur Güler, Gülşen kardeşler selam olsun. Zeynep, Azmira Mina Yılmaz, Aytaç Nesirli, Sezer, Elçin, Zeynep, Miray, Amine, Hava Melek Kara, Siraç Tunt diye yazmışsın sanırım Dero. Doğa Dinçer, Mustafa Berk, Eylül Azra İpek, Defne İpek. Ne konuşuyorsunuz bakayım siz?
Bir şey yok yani bir şey dedim.
Ha, sesiniz geliyor ha.
Hayır hayır.
<laughs> Defne İpek, Esma Nur Kaygusuz, İlayda Erva, Seyit Emin, Kaan, Salih Gezer, Şeyda Çelik, Muhammed Ali, Kuzey Karataş, Şenay Karataş, Cezail Karataş, Ebu Bekir, yok Cezail tek, Karataş değil. <laughs> Cezail, <laughs> Ebu Bekir, Eda, Arzu, Zeynep Özdemir, Eymen Efe, Elinda Akdağ, Nazlıcan İbiş, Emirhan İbiş, Muhammed Miran İbiş, Sevcan, Asel İsra Toprak, Yusuf Ahmet Bengisu Karabacak kardeşler selamlar. Zara, Hümeyra Buse Hastaoğlu, Muhammed Bera Hastaoğlu, Fatma Reyhan Buse, Yağmur Masal Ebrar, Ege, Sare Deniztekin, Hesenzade Nermin veya Nemin, emin olamadım. Hesenzade Zeynep, Kerem Doğan, Aras, Miraç Hatun, Buğlem Sıla, Mehmet Rıza Yılmaz, Hatice Sultan, Amine Feyza, Tuana, Hüseyin Güneş. Hepinize selamlar olsun arkadaşlar. Hepinizi öpüyoruz. Hoşça kalın.
Çakalın.